Bildiğiniz gibi Antalya'mızda iki festivalimiz vardı. Bunlardan birisi özüne döndürdüğümüz Altın Portakal Film Festivali, ikincisi de Uluslararası Piyano Festivali'ydi. Göreve geldiğimiz ilk günden beri Antalya'mız sadece turizmin değil, kültür, sanatın ve gastronominin de başkenti olmasını yapacağımızı söylemiştik. Bu düşünceyle 1 milyonun üzerinde ziyaretçisi olan, belediye eliyle yapılan en büyük Antalya Kitap Fuarı. Herkesin kendisinden bir şey bulduğu Türkiye'nin ilk ve tek hobi festivalini, nostaljiyi yaşatan Yeşilçam Festivali'ni, Yörükler Diyarı olarak, Yörük çocuğu olarak öncülük yaptığımız Yörük Türkmen Festivali'ni başlatmış bulunuyoruz. Kentimize gastronomi alanında hak ettiği değeri kazandırmak için geçen yıl Uluslararası Food Fest Antalya Gastronomi Festivali'nin ilkini gerçekleştirmiştik. Böylece kentimize önemli 5 festival daha kazandırarak az önce TÜRAFED Başkanımızın da söylediği gibi 7. festivalimizi Antalya'mıza kazandırmış olduk. Sayımızı 7'ye çıkardık. Sayın Valim, değerli konuklar, bir gastronomi şehri olabilmenin ne kadar zor olduğunu, alışkanlıkların oluşmasının ve iyi gıdanın ne kadar önemli olduğunu her birimiz çok iyi biliyoruz. Antalya, gastronomiye verdiği önemin yanında sofraya gelen sebzenin, meyvenin, etin en iyi üreten bir kenttir. Bu yüzden göreve geldiğimizden beri tarımda sürdürülebilirlik ilkesine çok önem veriyoruz. Adeta bir hediye olan coğrafyamızda yarının sağlıklı nesilleri için ne gibi çalışmalar yapılması gerektiğini, ilgili ilgisiz bütün ekip arkadaşlarımızla hep birlikte çalışıyoruz. Bu festivalle şehrimizin dünyaya açılan kapılarını bir yenisini daha ekledik. Antalya'mız artık sadece güneşi, denizi ve doğasıyla değil, yerel mutfağının cazibesiyle tercih edilir hale geldi. Çünkü güzel Antalya'mızın Anadolu'yu Akdeniz'in lezzetleriyle harmanlayan mutfak kültürü ve içinde barışı, kardeşliği, ata mirası tohumlarımızı Akdeniz'in büyülü dokusunu ve kadim tarihini barındıran eşsiz lezzetleriyle dünya markası olmayı fazlasıyla hak ediyordu.
Antalya'mızı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi dünyanın en güzel şehri yapan da işte taşıdığı bu değerlerdir. O değerler ülke ekonomimiz ve turizmimiz için de birer mihenk taşıdır. Antalya'mız bugün yerli ve yabancı turistin en çok tercih ettiği tatil yerlerinden biri ise bunda mutfağımızın da büyük payı vardır. İşte bugün Antalya'mızın değerlerine sahip çıkmak, onları daha güçlü kılmak ve geleceğe miras bırakmak için çıktığımız bu yolda ulaştığımız başarının mutluluğunu sizlerle beraber paylaşıyoruz. Mutfağımızın adını dünya arenasına altın harflerle yazdırma hedefimizde büyük katkısı olan Uluslararası Gastronomi Festivali'ne ev sahipliği yapmaktan gurur duyuyoruz. Antalya'mızın verimli topraklarında yetişen ürünlerimizle tarladan sofraya dediğimiz, aynı zamanda Antalya'dan dünyaya mottosuyla düzenlediğimiz festivalimizde Türkiye'den ve dünyadan birbirinden ünlü Michelin yıldızlı ve ödüllü şeflerimizi, gurmelerimizi, gastronomi ve turizm yazarlarımızı, sektörün farklı alanlardaki profesyonellerimizi bir kez daha Akdeniz'de, Antalya'mızda buluşturuyoruz. 3 gün sürecek olan festivalimizde hep birlikte özlediğimiz sofraları paylaşacağız.
Ben 15 gündür Antalya'dayım. Çiçeği burnunda Antalya valisiyim kabul ederseniz. Ve 15 gündür de Antalya'yı geziyorum. Mümkün mertebe hızlı bir şekilde tanıyayım istiyorum. Ve her köşe başında bir sürprizle, güzel bir sürprizle karşılaşıyorum. Bildiğimiz o güneşi çok güzel, kumsalları harika, denizi muhteşem Antalya'nın üzerine daha inanılmaz güzellikler her gün bir sürprizle Antalya'ya gelenleri kucaklıyor. Bunların en önemlisi de muhteşem bir tarım potansiyeli var. Dün Korkuteli'ndeydim. Korkuteli Türkiye'nin tarım merkezlerinden bir tanesi. Korkuteli Türkiye'nin mantar üretiminin yarısını karşılıyor. Armutuyla, şeftalisiyle daha nice topu topu 3 ilçe gördüm. 3 ilçede beni gerçekten inanılmaz şaşırttı. Böyle büyük bir imkanı olan Antalya'nın Türk kültürünün En rafine ve en somut olarak ortaya çıktığı unsur olan mutfağıyla temayüz etmemesi düşünülemezdi. Dolayısıyla belki Antalya bu işin amiral gemisi olması gerekiyordu ve o boşluğu Büyükşehir Belediye Başkanımız kıymetli Sayın Muhittin Böcek 2 yıl önce doldurmuş ve bu çok değerli, çok güzel festivali Antalya'ya kazandırmış. Kendisine teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. Kıymetim Türkiye'mizin muhteşem mutfağını çok iyi bir şekilde tanıtmamız lazım. Yani burada yapacağımız tüm Türk yemeklerini en iyi şekilde yapmamız lazım. İşte bence bu festivalde birinci hedefimiz burada sunacağımız milli yemeklerimizi, Antalya yemeklerini, Türk yemeklerini en iyi şekilde turistlere, misafirlerimize sunabilmek.
Evet. Herkese merhaba. Kimin? Ya kıyamam ya. Ne haber? Nasılsınız arkadaşlar? Merhabalar. Ali abi ne haber ya? Süper.
Kıymetli protokol.
Bir altın gibi süsleyen susam ve susamdan elde edilen tahinle kendini bulan tropik ürün bizleri karşılıyor.
Gerçekten çok kıymetli etkinlikler bu işaretliymiş. Altın susam burada varmış ve sadece buraya özgüymüş. Yani festival şimdiden bence
Bu çerçevede de yerel
Sevgiyle kalın, Cumhuriyetle kalın, Atatürk'le kalın.
Kıymetli misafirler, turizmden çok ciddi her bir turisti mutlu ederek ülkesine Türkiye'nin bir gönül elçisi. Ama müsaade ederseniz bunun üzerine bir şey daha vermeye çalışıyoruz. Antalya turizmin, Türk turizminin amiral gemisi. Dünyada da söz
Yörük kızları ellerinde antika bakır tencerelerle Antalya yemekleri getirdiler. Antalya'nın açılışı da bu şekilde yapılıyor. Sayın Muhittin Böcek, kıymetli belediye başkanı, siz açmayın. Doğru geldi mi size? Size kontrol et.
Çok çabuk geçiyoruz. Afiyet olsun.
Teşekkürler. Sayın Valim buyursunlar. Oo, mor üzüm.
Antalya'nın mor üzümü diye türkü biliyorlar.
<laughs> Türkülere bile konu olmuş mor üzüm bu sene festivalin teması efendim. O yüzden en son açtırdık. Öylesine bu topraklara aitmiş ki antik kentte figürleri var mor üzümün. Ben biliyorum ki mor üzüm her yerde yetişiyor ama siz ikliminiz dolayısıyla
Biraz daha üstüne koyup.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun efendim.
Çok teşekkür ederim. Korkut Eller gecesinde sinirliydim. Ellerinden öpüyorum.
Ben sizi ayakta kendi annesinden istediği tarifi
Uluslararası düzeye
Çalışmalar yapıyoruz. Hatay'da UNESCO meslek odaları, esnaf odaları, söylediğim gibi dünyanın en güzel
Ve o manzarayı görüp destek isteyelim ki ekonomik anlamda büyük katkı sağlar.
Benim bir 5-6 dakikam daha var.
5-6 dakikası var.
İyi, ben siz şey yapın ben.
Bir yörük kızı geliyor sahneye. Ben değil, başkası. Şimdi buyurunuz kızlar.
Murat, çok kapatma.
Alkışlarla lütfen.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Yörük kızları ellerinde antika bakır tencereler.
Doğal bir şekilde çözeriz bütün bunları. Onun için bizim buna destek
Bu işlere bu kadar yatırım yaparken, bu kadar emek ve çaba sarf ederken
Siz biliyorsunuz. Sayın Başkanım, öncelikle size ve ekibinize çok teşekkür. Yerel tedarik merkezlerinin kullanılması ve yerel istihdam.
Ediyorum. Çok değerli adımlar atıldı. Antalya için çok önemli bir noktadır bu. Ve insan kaynağı sıkıntısı çekilmektedir. Bugün birçok arkadaşımız burada çok ısrarlı davetlerimize rağmen katılamadı.
İçinde bir kriter var biliyorsunuz başkanım. Yeşil Yıldız kriteri. Biraz önce Melih Bey'in atıfta bulunduğu sürdürülebilirliği.
İtibarıyla aynı şekilde turizme de bunun etkisi olacaktır. Zaten ekonomik
Yar yine bana haram geceler, senin için ağlıyorum. Yar yine bana haram geceler, senin için ağlıyorum. Keklik gibi kanadı ben süzmedim. Murad alıp doya doya gezmedim. Alnıma yazılmış bu kara yazı.